Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, FİZİLALİL Kur'an okumalarına devam ediyoruz. 18. bölümdeyiz. Bakara suresinin girişini çalışıyoruz. Ki girişi birkaç bölüm daha sürüyor. Kedalike işte böylece yebdu gözüküyor. İtticahur Rasul. Resul sallallahu aleyhi ve sellemin yönelmesi, itticah. Evet sallallahu aleyhi ve sellem nereye? İla Taif, Taif'e yönelmesi gözüküyor. Ne olarak? Muhavele, bir çaba, girişim. Uhra, diğer bir çaba, diğer bir girişim. Li icadi, icat bulmak için, değil mi? Bulmak için kaidetin hurretin ev aminetin. Kaide, buradaki kaide üs manasına geliyor. Hani kaide esas, prensip, kural anlamına geldiği gibi üs anlamına da geliyor. Kaidetin hurre, yani hür, özgür bir üs, ev amine veya güvenli bir üs, alel ekal lid-da've, yani davet için en az işte güvenlik sağlayacak, asgari bir güvenlik sağlayacak bir üs bulmak için bu çabalarını sürdürüyordu. Dolayısıyla bunun için Taif'e yöneldi. Ve hiye bu muhaveletun bir girişimdi. Lem tükellel bin necah. Evet, bu lem tükellel olumsuzluk anlatıyor. Yani başarısız bin necah. Lem tükellel bin necah yani başarısız bir girişimdi. Yani başarıya ulaşmamış bir girişimdi. Li'enne çünkü küberâe Sakif, yani Sakif kabilesinin büyükleri, kübera yani önde gelenleri, istekbelu karşıladılar Resulallah sallallahu aleyhi ve sellemi esve istikbalin, yani çok kötü bir karşılamayla karşıladılar. Ve sallatu musallat kıldılar. Evet, onun üzerine aleyhi, onun üzerine musallat kıldılar. Sufehaehum, sefihlerini, yani rezillerini, beyinsizlerini, alçaklarını ve sıbyanehum ve çocuklarını musallat ettiler. Yercumunehu bil hicare, ona taş atıyorlardı. Hatta ta ki edmev kademeyhi şerifeteyni. Edmev kan içinde kaldı. Edmev yani kanattılar demek. Evet, kanattılar kademeyhi ayaklarını, eşşerifeteyni, o şerefli ayaklarını kan içinde bıraktılar. Velem yetrukuhu, Onu bırakmadılar. Hatta ta ki ava sığındı ila hait. Hait arsa demek. Hani duvar manasına da geliyor. Arsasına sığındı. Ey hadika, yani bahçesine sığındı. Le Utbete ve Şeybete ibney Rebi'a. Evet, Utbe ve Şeybe bin Rebi'a'nın bahçesine sığındı. Ve hunake, orada intalaka lisanuhu bizalike du'ail halisil amik. Evet, orada onun dili, mübarek dili intalaka gitti. Yani şu kelimelere gitti, şu sözlere gitti. Yani şu sözleri söyledi. Bizalike du'ail halisil amik. Yani derin, samimi duaya gitti. Ne dedi duasında? Allahümme, Allah'ım, eşku ileyke, sana şikayet ediyorum. Da'fe kuvveti, kuvvetimin zayıflığını sana şikayet ediyorum. Ve killete hileti, ve yine gücümün azlığını, hile güç demek. Gücümün azlığını sana şikayet ediyorum. Ve hevani alennas, ve insanlar önündeki şu halimi, şu düştüğüm hali. Hevan, düşülen durum yani demek. Evet, şu düştüğüm halimi sana arz ediyorum. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi. Ente Rabbul mustad'afin, sen ezilenlerin Rabbisin. Mustad'af, ezilen demek, zayıf bırakılan. Ve ente Rabbi, ve benim de Rabbimsin. İlâ men tekiluni, beni kime bırakıyorsun? Tekiluni, hani birini bir yere bırakmak, birinin eline bırakmak. Evet, beni kimlerin eline bırakıyorsun? İlâ aduvin, burada aduv desek daha iyidir. İlâ aduvin mellektehu emri. Yani o düşmana mı? Mellektehu emri. Yani işimi onun mülküne verdiğin, hakimiyetine verdiğin düşmana mı bırakıyorsun? Burada ba'idun değil, ba'idin şeklinde mecrur okumamız gerekiyor. Çünkü ilaya gidiyor. Em ba'idin yetecehhemuni, ya da uzaklara mı? Yetecehhemuni, bana cehennem olan, yani bana cehennemi yaşatan uzaklara mı? Yani kalben uzak, yani her türlü yakınlıktan uzak kimselerin eline mi bırakıyorsun? İn lem yekun bike gadabun aleyye, İn lem yekun bike, yani bana yoksa gadabun, bir öfken, aleyye, benim üzerimde, Fela ubali, ben diyor bu başıma gelenleri önemsemem. Velakinne, ancak afiyeteke, senin afiyetin evse'uli, bana geniştir. Yani benim için de olacak kadar, bana da yetecek kadar geniştir. E'udu bi nuri vechike, senin vechinin nuruna sığınıyorum. Ellezî eşrakat bihi zulümat, karanlıkları aydınlatan o vechinin nuruna sığınıyorum. Ve saluha aleyhi emru dünya vel ahire, ve dünya ve ahiret işlerinin onunla yoluna girdiği, yani o nurla yoluna girdiği vechinin nuruna sığınıyorum. En tunzile bi gadabek, yani bana gazabını indirmenden senin nuruna sığınıyorum. Ev tehille aleyye suhtek, veya senin öfkenin bana gelmesinden. Bu tehille gelmek, yerleşmek manasında. Evet, bana öfkenin gelmesinden senin nuruna sığınıyorum. Lekel utba hatta terda. Utba bu da rıza demek. El utba. Evet, rıza senindir hatta terda. Yani sen razı olana kadar evet senin rızanı istemeye devam edeceğim manasında. Ve la havle ve la kuvvete illa bik. Yani güç de kuvvet de ancak sendendir. Ba'de zâlike, bundan sonra fetehallahu, Allah açtı, ale Rasul sallallahu aleyhi ve selleme açtı ve ale da've, ve davete açtı, min haythu la yahtesib, ummadığı şeyleri, yani hesapta olmayan şeyleri açtı. Fekânet bey'atul akabe, akabe beyatı el ula, birinci akabe beyatı. Thumma bey'atul akabeti thaniye, sonra ikinci akabe beyatı bunlardandı. Ve huma, bu ikisi zevate sılatın kaviyetin, evet güçlü bir bağa sahiptiler. Sılatın kaviye, güçlü bir alaka, güçlü bir bağa sahiptiler. Bil mevdu, yani bu konuyla güçlü bir bağ. Ellezi, o konu ki nualicuhu. Alece yualicu burada hani üzerinde durmak, ele almak manasında. Evet, yani ele aldığımız bu konuyla güçlü bir bağa sahiptiler. Fi mukaddemeti hadihi sure. Yani bu surenin mukaddemesinde, girişinde ele aldığımız bu konuyla güçlü bir bağa, alakaya sahiptiler. Ve bil mülabesat, ve bu bi harfi nereye gidecek? Bakın bil mevdu, burada bi var ya, oraya atfedeceğiz. Dolayısıyla neyle güçlü bir bağa sahiptiler? Bil mülabesat. Mülabesat nedir? Şartlar, koşullar, durumlar, gelişmeler. Elleti vucidet havle daveti fil Medine. Yani Medine'de davetin etrafında işte gelişen, ortaya çıkan durumlarla da yakın bir alakaya sahipti. Ve kıssatu zâlike fi ihtisar.
Bu kıssanın, yani bu hikayenin özeti şudur. Yani bu biat meselesinin. Ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ilteka, karşılaştı, kablel hicreti ile Yethrib, yani Yesrib'e hicretten bir seneteyn, yani 2 sene önce bir cemaatin, bir toplulukla karşılaştı. Minel Hazreç, Hazreç'ten bir toplulukla, fi mevsimil hac, hac mevsiminde. Haythu, ki o zaman yerde, kâne ya'ridu nefsehu, yani kendisini arz ettiği yerde, ve davetehu, davetini, alel vafidin lil hac, hac için gelen heyetlere arz ettiği yerde, o hac mevsiminde Hazreç'ten bir toplulukla karşılaştı. Ve yetlubu hamiyen yahmihi, yani kendisini himaye edecek bir hami istiyordu. Hatta ta ki yubelliga davete rabbihi, Rabbine davetini tebliğ etsin. Ve kâne sükkanu Yesrib minel Arab, ki o zaman Medine'nin sükkanı, yani Medine'de oturanlar, Medine'nin nüfusu, El-Evs vel Hazreç, yani Evs ve Hazreç kabilesi, yesma'une, duyuyorlardı, minel Yahud el mukimine ma'ahum, yani kendileriyle birlikte oturan Yahudilerden neyi duyuyorlardı? Enne hunalike nebiyen, bir nebi var, bir peygamber. Et kat atalle, buradaki etalle belirmek, ortaya çıkmak demek. Evet, ortaya çıktığını, belirdiğini, zamanuhu, zamanının, o peygamberin ortaya çıkma zamanının geldiğini ne yaptılar? O Yahudilerden öğrendiler. Ve kânet Yahud, Yahudiler testeftihu, yani fetih istiyorlardı, bihi, onunla, alel Arap, Arap'a karşı. Ey yani tetlubu istiyorlardı, en yeftaha lehum, yani açılmasını onlara, ala yedeyhi, yani elleriyle işte o peygamberlerin içlerinden çıkıp yani önlerine fırsatların açılmasını istiyorlardı. Ve en yekune ma'ahum, ve onlarla beraber, ala kulli men adahum, yani ona kim düşmanlık ediyorsa işte o onlara karşı da o peygamberle yani bir fetih açılmasını, kendilerine bir fırsat doğmasını bekliyorlardı. Felemma semi'a, işitince vefdul Hazreç, Hazreç heyeti, daveten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Peygamber Efendimizin davetini işitince kâle ba'duhum li ba'd, birbirlerine dediler ki te'alemunne, kesinlikle biliyorsunuz, vallahi innehu, şüphesiz, lin nebiyyi, o peygamberin, ellezî teva'adekum bihi. Burada tevaade tehdit etmek, yani sizi Onunla tehdit ettikleri kimlerin? Yahudilerin. Yahudilerin onunla tehdit ettikleri peygamber kesinlikle odur. Fela tesbikannekum ileyhi. Bu konuda sizi geçmesinler. Yani birbirlerine böyle söylediler. Ve ecabuhu ve ona icabet ettiler. Lima de'ahum, yani kendilerini davet ettiği şeye. Ve kalu leh, ve ona dediler ki innena, biz kad terekna bir kavmena, kavmimizi terk ettik. Öyle bir kavim ki ve la kavme beynehum minel adaveti ve şerri ma beynehum. Yani hiçbir kavimde aralarında bu kadar düşmanlık, bu kadar şer olmayan bir kavmi bıraktık geldik. Feasallahu en yecma'ahum bik. Yani umulur ki Allah seninle onların arasını cem eder, birleştirir. Yani Evs ve Hazreç'in arasını birleştirir. وَلَمَّا عَادُوا اِلَى قَوْمِهِمْ, kavimlerine döndükleri zaman ve aradul emre aleyhim, ve onlara bu durumu arz ettikleri zaman irtahu leh, onunla rahatladılar. Burada irtahu lam harfiyle rahatlamak, ferahlamak anlatıyor. Ve vafeku aleyhi, ve buna muvafakat verdiler. Yani bunu onayladılar. Felemma kânel âmut tâli, gelecek yıl olduğu zaman vafel mevsime, vafene geldi, vardı. Burada vardı, geldi manasında. O mevsimde cemaatun, bir topluluk, minel evsi vel hazreç. Evs ve Hazreç'ten bir topluluk geldi. Feltekav bin nebi, Nebi ile karşılaştılar sallallahu aleyhi ve sellem. Ve baye'uhu, ve ona biat ettiler alel İslam, Müslüman olmak üzere. Ve kat ersele ma'ahum men yuallimuhum emre dinihim. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam da onlarla beraber men yuallimuhum, onlara öğretecek emre dinihim. Yani dinlerinin işlerini onlara öğretecek kimseleri gönderdi. Ve fil mevsimit tali, gelecek mevsimde, yani hac mevsiminde vefede aleyhi, Peygamber Efendimiz'e bir heyet geldi. Vefede heyet geldi. Cemaatun kebiratun, büyük bir topluluk. Minel evsi vel hazreç kezalik. Aynı şekilde Evs ve Hazreç'ten. Fetalebu, istediler en yubayi'uhu, biatleşmek istediler. Ve temmetil bey'atu bi huduril Abbas amin nebi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Abbas'ın huzurunda biat ettiler. Ala en yemne'uhu, onu korumak üzere mimma yemne'une minhu enfusehum ve envalehum. Yani kendilerini ve mallarını korudukları şeylerden onu da korumak üzere biat ettiler. Ve tüsemme hâzihil bey'a, Ethaniye, bu ikinci biate Bey'atül Akabetil Kubra, Büyük Akabe biatı denildi. Ve mimma varadet bihir rivayat fi hadihil bey'a, bu biatle ilgili işte gelen rivayetlerdendir. Ma kâlehu Muhammed İbn Ka'b el-Kurazi, onun şu sözleri. Kâle dedi ki Abdullah İbn Revaha radıyallahu anh li Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, yani leyletel akabe, Akabe gecesinde işterit li rabbike ve li nefsike ma şi'te. Evet, kendin için ve Rabbin için dilediğin şartı koş dedi. Fekale, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da ne buyurdu? Eşteritu li Rabbi, Rabbim için şart koşuyorum. En te'abuduhu, yani sadece ona kulluk etmenizi ve la tuşriku bihi şey'en, ona şirk koşmamanızı ve eşteritu li nefsi, kendim için de şart kılıyorum. En temne'uni, beni korumanızı, mimma temne'une minhu enfusekum ve envalekum. Yani mallarınızı ve canlarınızı koruduğunuz şeylerden beni de korumanızı şart koşuyorum. Kale fema lena iza fealna zalik. Evet, Abdullah İbni Revaha dedi ki bunları yaparsak bize ne var? Kale buyurdu ki el cennet. Cennet var. Kalu dediler ki rabihal bey'u ve la, evet, rabihal bey'u yani biat kazandı. Yani biatçimiz kazandı. Ve la nuqilu, vazgeçmeyiz. Ve la nestakilu, iptal etmeyiz. Evet, bu ekale yuqilu vazgeçmek demek. Bu istekale yestakilu da bu da iptal etmek, istifa etmek, yani aynı manada. Ne vazgeçeriz ne iptal ederiz dediler. Ve hakeza, böylece ehadul emre bi kuvve, yani işe kuvvetle tutundular. Ve min semme, böylece bundan dolayı, bakın ve min semme bundan dolayı ve artık bundan sonra feşa yayıldı el İslamu, İslam yayıldı fil Medine, Medine'de. Hatta öyle ki lem yapka kalmadı fiha orada beytun bir ev lem yedhulhul İslam. İslam'ın girmediği bir ev kalmadı. Ve ehazel müslimune ve Müslümanlar fi Mekke, Mekke'de başladılar neye? Yuhacirune, hicret etmeye, ilel Medineti, Medine'ye tıba'an. Tıba'a peş peşe, ard arda demek. Evet, hicret etmeye başladılar. Tarikine, terk ederek, veraehum, gerilerinde külle şeyin, her şeyi. Nacine bi akidetihim vahdeha. Yani sadece akideleriyle, inançlarıyla kurtularak her şeylerini arkada bıraktılar. Haysu bu itibarla böylece veya o yerde veya öyle ki, çünkü leku karşılaştılar min ihvanihim kardeşleriyle ellezine onlar ki tebevve'ud dâre vel imane min kablihim. Evet, kendilerinden önce o hazırlayanlar tebevve'u Ayet-i kerimeden bunu almış. O yurdu işte hazırlamış olan kim? Ensar. Vel imane min kablihim ve onlardan önce imana erişmiş olanlar. Minel ithari vel ihai. İsar sıfatıyla. Bu isar Kur'an-ı Kerim'de geçen isar, yani kendileri ihtiyaç içinde olsalar bile kardeşlerini nefislerine tercih ederek. Evet, böylece hazırladılar. Vel iha ve kardeşlikle ma lem ta'rif lehul insaniye naziran kat. Yani insanlığın bir benzerini daha bulmadığı, bilmediği bir kardeşlik ve isar ile ne yapmışlardı? Hazırdılar onlar. Sümme hacere, hicret etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahibuhu es-Sıddık ve arkadaşı Ebu Bekir. Hacere ilel kaidetil hurre. Evet, o özgür üsse hicret etti. El kaviye, güçlü, el amine, emin üsse, elleti bahase anha, aradığı, min kablu, daha önce, tavilen, uzun süre aradığı o üsse ne yaptı? Hicret etti. Ve kâmetid devle, ve devlet kuruldu. El İslamiye, İslam devleti, fi hâzihil kaide, bu üste, münzül yevmil evvel li hicretir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret ettiği ilk günden itibaren burada o devlet, yani İslam devleti kuruldu diyor. Burada kalıyoruz. Okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.